Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Hocam. Ee, bugün sizlere herkes için sporun tanımını, önemini ve tarihi gelişimini anlatacağım. İlk olarak herkes için spor nedir? Herkes için spor kavramı Avrupa Konseyi Spor Gelişim Komitesi tarafından sosyal durum, sınıf, ırk, özür ve engelliliklerine bağlı olmaksızın spor yapmayı arzu eden herkesin serbest zamanlarını spor ile değerlendirmesi ve katılımının mümkün kılınması şeklinde tanımlanmıştır. Bu tanım incelendiğinde bir toplumda bulunan herkesin bu haktan faydalanması gerektiği, dolayısıyla şu veya bu şekilde ihmal edilmiş toplum gruplarında da sporun yayılmasının ilke edinildiği anlaşılmış olacaktır. Örnek verecek olursak, tutuklu ve suçlular her ne kadar belli bir süre için hürriyetinden mahrum olsalar da eğitim ve kültür ve spor haklarını muhafaza etmektedirler. Ayrıca herkesin sporun demokratikleşmesi ve mümkün olan en fazla sayıda insana bu hakkı sağlama idealine dayanır. Herkes için spor, eğlence ve sağlığı kendi bünyesi içinde aynı zamanda gerçekleştirmeyi amaç edinmiştir. Spor kavramının Fransızca'da neşe anlamına gelen de sport kelimesinden türediği unutulmamalıdır. Neşe, eğlence ve oyunlar kendisini geliştirmek gibi bir amacı olan sporcuyu motive eden asıl faktörlerdir. Bir, bir başka gerçek de herkes için spor faaliyetlerinin fazla yorucu olmayan bir çaba, rahatlama ve eğlenme ilkesi doğrultusunda uygulandığı zaman en olumlu sonucu alınacağından hiçbir şüpheniz olmasın. Spor yapanların daha sağlıklı oldukları olgusundan yola çıkarsak, sporun yaygınlaştırılması yoluyla bir yandan genel nüfus içindeki sağlıklı insan sayısının artması, öte yandan da genel toplum sağlığı ile ilgili standartların yükselmesi sağlanacaktır. Toplumdaki yetenekli sporcuların bulunup çıkarılması sporun yaygınlaşmasının bir diğer sonucudur. Herkes için spor organizasyonlarının tarihi gelişimine baktığımızda ise bin dokuz yüz yirmi yedide Federico Galzer, Brezilya'nın güneyinde Porto Alegre kentinde halka açık bir dekorasyon merkezi kurdu. Fiziksel eğitim ve spor alanında bir öncü olan Galzer, sokaklarda ve meydanlarda oyunlar, kültür ve spor şenlikleri düzenliyordu. O zamana kadar ise bu tür faaliyetler okul ve kulüp gibi kapalı yerlerde yapılmaktaydı. Aslında bu, bu gelişmeye yol açan Brezilya kentlerinin boş arsalarında bir süreden beri oynanan futbol maçlarıydı. Galzer'in getirdiği yenilik, fiziksel faaliyetleri kural ve normlara bağlamak ve yarışmadan çok katılıma önem vermektedir. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Sao Paulo'da ilk kez bir büyük kent merkezinde yapılan koşu bugün de sürmektedir ve uluslararası boyut kazanmış durumdadır.
on dokuzuncu yüzyılda popüler jimnastik İskandinavya ve Almanya'da hükümetler tarafından büyük destek görmüştür. bin dokuz yüz yirmili yıllarda Alman halkı Weimar hükümeti tarafından spor yapmaya teşvik edilmiştir. bin dokuz yüz otuz birde ise Sovyetler Birliği çalışma ve savunmaya hazır olma adı altında fiziksel eğitimi amaçlayan bir program uygulamaya koymuştur. Endonezya'da rekreasyona dayanan kitle sporu, folkloru da içeren ve birçok kuşak geriye giden bir kültür geleneğine dayanmaktadır. Herkes için spor ifadesinin ilk defa bin dokuz yüz altmış altı yılında Avrupa Konseyi'ne, Konseyi tarafından gündeme getirildiğini görüyoruz. Yüzyıllardır spor, ciddi zamanlar dışında kalan boş vakitlerin değerlendirilmesinin amacı olarak görülüyordu. Ancak yirminci yüzyılın başından itibaren uzmanlar tarafından daha ciddi bir aktivite olarak görülmeye başlanmıştır. Avrupa Konseyi bu kelimenin anlamını genişletmeye çalıştı. Onu kendi evrensel karakterinin bir parçası olarak gördü. bin dokuz yüz yetmiş beşten itibaren UNESCO'da spor konusunda aktif bir rol oynamaya başladı. bin dokuz yüz seksende Bütün Dünya İçin Spor Programı, Sport for All Programs Throughout the World adlı bir rapor hazırlanmıştır. Bu sporun amacı spora olan ilgiyi artırarak bireylerin yaşam düzeyleri ve sosyal faaliyetlerinin kalitesini yükseltmek, onları suç işlemek gibi olumsuz eylemlerden u-, u-, uzaklaştırmaktır. İsveç'te bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş beş yıllarında başlayan Tatil Boyunca Spor, Trim During the Holidays kampanyasını bin dokuz yüz yetmiş altıda İspanya'nın aileye yönelik ve Belçika'nın özellikle elli yaşın üstündekileri hedef alan etkinlikleri izledi. Batı Almanya'da Trim Dich adlı bir dizi faaliyetler başladı, başlatıldı. Bu verilere dayanarak herkes için spor hareketinin sadece bugüne özgü bir olay olmayıp geçmişten devralındığını ancak sistemli bir hale getirilişinin oldukça yeni olduğunu söyleyebiliriz. Her bireyin spor yapma hakkı vardır. Spor, sosyokültürel gelişimde önemli bir unsurdur. Uluslararası Herkes İçin Spor Federasyonu üç Nisan bin dokuz yüz seksen iki tarihinde Strasbourg'da kurulmuştur. Avrupa Konseyi'nin yirmi dört Şubat bin dokuz yüz seksen üç tarihli toplantısında yönetim kurulunu oluşturmuştur. Çalışma ofisleri de aynı şehirde yer almaktadır. Uluslararası Herkes İçin Spor Federasyonu'nda kullanılan resmi dil İngilizce, Fransızca ve bin dokuz yüz seksen beş yılından beri Arapçadır. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Bilbao'da toplanan Genel Kurul, federasyonun yapısal durumunu belirlemiştir.
Uluslararası Herkes İçin Spor Federasyonu bireyleri özel ve kamu kuruluşlarını aktivite bağlamında bir araya getirir. Federasyon bünyesinde aktif üye olabilmek için gerekli aidatların yatırılması ön şartı vardır. İlk genel kurul yirmi Ocak bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde Bilbao'da gerçekleştirilmiştir. yedinci Genel Kurul ise yirmi üç yirmi altı Mayıs iki bin sekiz tarihinde Blankenberg'de yapılmıştır. Bir noktada Türkiye'de Herkes İçin Spor'un nasıl başladığıdır. Herkes için, herkes için spor düşüncesine bin dokuz yüz yirmi üç ve otuz yedi senelerinde yapmış olduğu konuşmalarında değinen Atatürk, Türk spor hareketini yönetenlerin ve spor bilincini yükseltmeye çalışanların her yaştaki Türk için beden eğitimini sağlaması gerekliliğinden söz etmiştir. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın elli dokuzuncu maddesinde devlet her yaştaki Türk vatandaşlarının beden ve ruh sağlığını geliştirerek tedbirlerini alır. Sporun kitlelere yayılmasını teşvik eder. Bazı federasyonların ve bazı gönüllü kuruluşların çalışmaları şeklinde organize edilen herkesin spor faaliyetlerinin kurumsallaştırılması gereği sekiz on bir Mayıs bin dokuz yüz doksan tarihinde yapılan Spor Şurası'nda tekrarlanmış ve on iki Haziran bin dokuz yüz doksan tarihinde ülkemizde Herkes İçin Spor Federasyonu resmen kurulmuştur. Herkes için Spor Organizasyonu'nun önemi nedir? Herkes için spor düşüncesini yaygınlaştırmak amacıyla sempozyum, konferans, bölgesel ya da uluslararası seminer gibi etkinlikleri düzenlemek, düzenlenmesine yardımcı olmaktır. Aynı zamanda animatörlerine eğitim düşüncesinden hareketle bu alanda kurs, seminer ve hizmet içi eğitim düzenlemek, fikir geliştirme ve ilerlemesine destek sağlamak, sporcular sponsorluğunu geliştirmek ve hızlandırmak amacıyla çalışmalar yapmak, uygulamasına uyarlanmış bilimsel araştırmaları hızlandırmak, desteklemek, yönetim alanında yönlendirmek, aktivitelerini artırmak için kitle iletişim araçlarını aktif hale getirmek ve işbirliği içine girmek, yapılacak bütün etkinliklerde ilgili federasyonlarla işbirliği içine girmek, serbest zaman değerlendirme ve spor türlerine yenilerini eklemek amacıyla araştırmalarda bulunmak, bölgesel ve uluslararası etkinliklere katılarak bu alanda yapılan çalışmaları, yapılan yeni uygulamaları ilgililerin hizmetine sunmak, etkinlikler sırasında vatandaşlarımızın ilgisini çekmek ve spor alışkanlığını kazandırmak için maddi ve manevi ödüller dağıtmaktır. Bugünkü konumuz Herkes İçin Spor Organizasyonu'nun önemi, gelişimi ve tarihiydi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bir e, paylaşım olmuştur. E, herhangi bir sorunuz varsa alta bırakabilirsiniz. Teşekkür ederim.